K P S S'nin başarı anahtarı Balıkesir yedi İklim K P S S kursları. K P S S Öğretmenlik, Memurluk, K P S S A Kariyer Grubu, D G S ve ALES kurslarında yüzde seksenlik başarı oranıyla başarılarınız için değişmeyen tek adresiniz. Balıkesir yedi İklim Eğitim Kurumları, Hisariçi Mahallesi, Örücüler Caddesi, Hasan Baba Çarşısı karşısında. Telefon sıfır iki yüz altmış altı iki yüz kırk dört sıfır yüz on sekiz.
Sayın Nuran Turhan'ı konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Balıkesir Üniversitesi kampüsünde bulunan Kaya Park Otel'de Anneler Günü için bir araya gelen Vali Ahmet Turan'ın eşi Nuran Turhan ve şehit annelerinin birlikte olduğu kahvaltıya Anneler Derneği üyeleri AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Edip Uğur'un eşi Nurgül Uğur, Gönül Elçileri ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri de katıldı. Kahvaltıda Nuran Turhan bir konuşma yaparak nerede bir barış, güzellik ve sevgi varsa orada bir anne vardır diyerek şunları söyledi.
Nerede bir sevgi, bir barış, bir güzellik varsa orada kadın vardır, bir anne vardır. Dünyaya geldiğimizde ilk öpücüğü annemizden aldık. Sevgi sözcükleri kulaklarımıza kadife sesleriyle annelerimiz fısıldadı. Geleceğe yönelik hazırlıklarımızı annelerimizle yaptık. Kişiliğimiz, duruşumuz annemizin elinde yoğruldu, şekillendi. Birlik, beraberlik içerisinde, huzur ve barış içinde yaşamayı, merhameti, hakkaniyeti, manevi değerlerimizi ilk olarak annemizden öğrendik. Geleceğimizi hazırlayan en değerli, en değerli varlığımız annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Vatan uğruna evlatları, eşleri şehit düşen annelerimizin tek tek ellerinden öpüyorum.
Daha sonra şehit annelerine Türk bayrağına sarılı Kur'an-ı Kerim hediye edildi.
Ben, gözlerim aydınlık bakar. Ben anneyim. Peygamber Efendimiz veda haccı için Mekke'ye doğru yola çıkmıştı.